Çok sevgili Doktor Bahar Eriş bir sözünde der ki, her çocuk kendi hızında ilerler. Lütfen ittirmeyiniz. Hadi gelin bunu LGS 2025'e uyarlayalım. Yani her çocuğun okuması, anlaması, süreci o kadar birbirinden farklı ki. Kimisi eve 3'te geliyor, kimisi akşam 6'da geliyor. Kimisi okula aç gidiyor, kimisi tok gidiyor. Süreçler, koşullar birbirinden bu kadar farklıyken, hepsinin ayrı bir hikayesi varken, acaba her çocuk hani kendi hızında ilerlerken neden biz başkasının çocuğunun yapabildiklerini, günde mesela kaç soru çözdüğünü kendi çocuğumuzdan bekliyoruz? Lütfen LGS ebeveynleri, anne ya da baba ayırmadan söylüyorum. Sadece LGS annelerine de görev biçilmiş istemiyorum. Babaları da sürecin içine katmak istiyorum. Bu sebepten dolayı biz çocuğumuzu başka çocuklarla kıyaslayarak ilerleme hızına arkadan böyle ittirerek müdahale edersek eğer, sürece katkımız değil, tam tersine zararımız olur. Anne çocuk ilişkimiz, baba çocuk ilişkimiz, hatta anne ile baba arasındaki ilişkiyi dahi bu süreçte bozabiliriz. Kendi çocuğumuzu çok iyi tanıyalım. Ne yapabiliriz? Neyi nereye kadar arttırabiliriz? Bir eğitimci desteğiyle muhakkak alarak yanlarında olalım, aynı yolda olalım, kanatlarımızı açalım ama onları arkadaşlarıyla, bak onun çocuğuyla lütfen kıyaslamayalım. Çünkü çok sevgili Bahar'ın dediği gibi, Bahar Eriş'in, her çocuk gerçekten ayrı bir hızla ilerliyor. Hoşça kalın.